Şimdi bir konuda sizin de sevgili seyircilerimizi uyarmanızı isteyeceğim hocam.
Hı.
Geçtiğimiz günlerde yine böyle bir alışveriş merkezinde dolaşırken bir kadıncağız geldi. Bu onun özel sorusudur. Ee, bunu da sizle paylaşmak isterim. Ee, çocuğu olmadığı için tüp bebek yöntemine başvuruyor. Ayşe Hanım şu anda da bizi izliyordur. Ne olur hocama sorun benim adıma dedi. Kadıncağız tüp bebek yöntemine başvuracak ama etrafındaki herkes, aile büyükleri de tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olmasının günah olduğunu söylemişti.
Hadi canım sen de.
Şimdi sağlık konusunda o kadar ciddi e, insanı zora düşüren açıklamalar var ki, hani yanlış anlamayın sakın beni, yarım doktor insanı candan, yarım hoca dinden edermiş ya, herkesin bir fikri var yani herkes bir şey söylüyor. Sizce
Yarım tarihçi de, Cemil Çiçek Bey söyledi geçen gün bunu. Yarım tarihçi de tarihten eder demiş. Ha, tabii.
tarihten tabii yani yarım olan herkes e, bildiği o e, uzmanlık alanı neyse ondan eder yani, bu kesin, ama sağlık çok önemli.
Hı. Evet.
Kadın bunu iki göz iki çeşme sordu. Ben gerçekten çocuk sahibi olmak istiyorum. Tüp bebek yöntemiyle olsam günah mı?
Erkek, erkek ve kadının kendi spermlerini almak suretiyle tüp bebek caizdir, meşrudur. Din İşleri Yüksek Kurulu ta bin dokuz yüz kırk ikili yıllarda buna dair fetva vermiş. O hariçten gazel okuyanlara, işkembeyi kübradan atanlara itibar etmesinler. Şimdi diyor ya bir anlış,
Programımızın yeni şeyi işkembe-i kübra.
<laughs> evet, diyor ya bir anlı şanlı profesörümüz. Niye verecekmişim diyor efendim ben azalarımı, verip de bir soytarıyı yaşatmanın gereği var mı? Ölsün gitsin diyor bir profesör.
Aa,
Tabii canım bugünlerde. Hani bir kendi şeylerini yiyen bir profesör var ya o. <coughs> Şimdi bizim verdiğimiz azalarla, bizim verdiğimiz azalarımızla günah işlese bile o günah bize ait değildir.
nasıl olur hocam ya?
Onun için de hastane köşelerinde organ bekleyen yüz binlerce insanımız var. Allah'ın müsaade ettiği şeyin önünü kesmeyin. Ukalalık yapmayın. İşkembeyi kübradan atmayın.
Ağzınıza sağlık.
He.
Şimdi genelde biz bu işi niye yaparız? Soru gelecek ekrana. Hatta gelsin arkadaşlar sorumuz. Bu, bunu neden yaparız biz? Muska. Ya böyle geri getirmek için yaparız.
He. Döngel duası.
Çevir gel duası.
Çevirgel duası, döngel duası. Ne?
Ya da ya da niçin yaparız?
<laughs>
Nefret ediyoruzdur da aralarındaki muhabbeti bozmak için yaparız. Çünkü bazen hocam öyle, dün de söyledim ya ben programda, içinde bakteri kaynayan insanlar var. Başkalarının mutluluğuyla pardon mut-, mutluluğunu kıskanıp onların mutsuz olması için elinden geleni yapan, bin bir tane dedikodu yapan insanlar var. Böyle ahlaksızlar var yani. Şimdi bu yola başvurdukları zaman
İşte orada kul eûzu bi rabbil felak, kul eûzu bi rabbin nas kızım.
ve nas. Şimdi ama bir şey söyleyeceğim.
He.
Bu-, bunu bazen kötü amaçla yapıyoruz. Yani o günah, onu biliyoruz.
Bunun kötüsü iyisi yok be kızım.
Ama bir dakika, şey var ya mesela nazar, nazar muskası yapıyorsun, koyuyorsun.
Sadece sadece küçük çocuklar için, bak İslam uleması sadece küçük çocuklar için yazılıp omuzuna asılabilir diyorlar.
Hmm.
Ama kocaman kocaman herifler için değil. Tamam mı kızım? Ha, kocaman kocaman herifler için değil.
Kocaman kocaman herifler için değil.
Tabii değil, evet. Muska ne var içinde? Ne yazmıştı adam? Hatırlar mısın sen ilk geldiğimizde? Hayran oldum etine. Muska yazdım itine. Hatırlıyor musun böyle bir şey?
Yo.
Nasıl? Yok. Allah Allah.
Bana mı söylediniz?
Evet, burada programda söyledik ya. Efendim, muska yaz...
Muska yazdım eşine ne?
Ha, hayran oldum etine.
Etine.
Muska yazdım itine. İt derler ya.
Bu ne hocam? Ha?
He, tazın geçsi geçmesi, kuyruğu bilmem ne diyor filan. Şimdi üçüncü Mustafa olması lazım. Av veya üçüncü Mehmet bilmiyorum. Av meraklısı.
Hatırlamadım vallahi.
Arkadaşlarıyla ava gidiyorlar. Hep padişahın tazısı. Tazı derler o hayvanlara.
Evet.
Hep ki yakalıyor. Bu garibinki hiç yakalamıyor. Hep eli boş dönüyor. Efendim bir hayvan kesiyor. Onun bir budunu alıyor. Bunların hattat olan bir arkadaşları var. Hatta çok güzel Arapça yazı yazan hattat arkadaşları. Ona götürüyor. Kapıyı çalıyor. Oğlu çıkıyor. Oğul <coughs> bir ete bakıyor. Bir de adam, adama bakıyor.
Bir su alın hocam.
Buyur diyor. Baban yok mu diyor. Babam yok diyor. Ne yapacaktın? Yazdıracağım diyor. Babam verdi diyor. El vermek demek müsaade etmek demektir. Götürüyor eti, mutfağa koyuyor. Hayran oldum etine. Çok güzel et. Muska yazdım itine. Tazın geçsin geçmesin, kuyruğu nokta nokta. Tamam mı kızım? Ertesi gün ava gidiyorlar ve adamın tazısı geçiyor.
Ya hatırladım bunu. Dördüncü Mehmet'in.
Ha işte bak, bak hemen şimdi ha, ha işte
Padişah dördüncü Mehmet'in, tamam. Şimdi birden o şeyi söyleyince hatırlamadım. İtine etine.
<laughs> evet. Onun için de yani muskanın getireceği bir şey yok.
<laughs> Tamam.
Ama muskayı yazan para kazanır kızım. Para kazanır, para.
Bir de para alıyorlar değil mi hocam onun için?
Ne demek ya? Oh, oh.
Değil mi? Ya ne olur böyle şeylere kanmayın.
Ah.
Peki hocam sizin nefesiniz kuvvetli mi?
Ne gibi?
Ne bileyim derler ya mesela.
Kızım ben sana zamanında söyledim. Dedim ki gel seninle uyduruk bir muska yazalım tanıdığımız birine. O desin ki ya bizim hocayla Nur Hanım bir muska yazdı. Şöyle nefesi kuvvetli, böyle kuvvetli desinler. İki günde zengin oluruz dedim ben sana.
Doğru.
Ee,
Peki size bir şey söyleyeceğim. Benim rahmetli anneannem e, su içer, su hazırlardı mesela. Biz okula işte imtihana falan gireceğimizde. Hatta şimdi annem bile yapar bunu biliyor musunuz mesela? Bir, bir dua okur. Üf de iç bu suyu der bana mesela.
doğru.
Peki niye mesela bu duayı okuruz da bu suyu üfleriz de bu suyu içiririz? Bunun nedeni ne?
He, dua rahmettir. Dua berekettir. O rahmetten, o bereketten o insan istifade etsin isteriz. Ben de İnşirah suresini söylerim. Hani geçen dedim ya, bir hanımefendi mi beyefendi mi onu da bilmiyorum ya, rumuzdan bir şey anlaşılmıyor. Sen diyor hep üfürüyormuşsun milleti, bir de benim kardeşime bir üfürsen de filan.
Size mi diyor?
Evet evet bana diyor tabii.
Nerede?
Evet, Instagram'da tabii.
Instagram'da.
Efendim şimdi eskiler, eskiler onu çok yaparlardı. Yani Ayetel Kürsi'yi, Felak, Nas, Elham, Nazar duası, İnşirah suresi.
Evet. Nazar duası.
Mesela İnşirah suresini yedi veya on bir defa okumayı tavsiye etmiş alimler. Tavsiye. Bizim Süleyman abimiz vardı. Allah gani gani rahmet etsin.
Amin, amin.
Murakıptı. Biz böyle bir hastalık falan oldu mu ona gönderir idik. Ve o da bize söylerdi. Bak bunlar bunlar bunları yapın diye. Onun için de yani bunlar olmayan şeyler değildir. Ama bunları istismar etmemek lazım.
Evet, bunu tamamen iyi ve saf niyetle, temiz niyetle.
Tabii samimi, samimi niyetle.
Yani bu herhangi bir ücret karşılığında bir şey.
Yok yok yok. Tabii o işte.
Yani o çok nefesi kuvvetli bir seni okusun falan öyle bir şey yok değil mi?
En başta o. E, yok canım, ben birilerine gönderiyordum. Ben duydum ki üç yüz elli dört yüz liradan aşağı para almıyormuş.
Oo.
Evet. Şimdi vazgeçtim artık, göndermiyorum.
Peki.
Hmm.
İslam'a göre bir şey soracağım size.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir mezarlıklar müdürlüğünde bir görevli vardı. Onu attılar sonra görevden.
Heh.
Benim bir ahbabım beni aradı. Dedi ki biz filan mezarlıktayız. Filan mezarlıktayız. Burada da bir boş yer bulduk. Müzahir olur musun, burayı biz alalım dedi.
Müzahir yani yardımcı olur musun?
Yani yardımcı olur musun? Evet. Ben de o mezarlıkla, orayla ilgili mezarlıklar müdürlüğünde tanıdığım bir delikanlı var. Herkes oraya gönderiyorum ben. Meğer adama biz para kapısı açmışız. Efendim, tabii.
Bak nasıl bir kötü niyet ya.
He, ne, tabii efendim, neticede gönderdim. İki üç gün sonra bir aklıma geldi. Ne oldu acaba bu adam dedim. Hocam biz parayı vereceğimiz yeri bilmiyorduk dedi. Bak yeri bilmiyorduk, sen bize öğrettin. Böyle namussuz, alçak adamlar var.
Allah ıslah etsin. Böyle insan.
Ölünün ölünün sırtından para kazanan adamlar var. Onun için de mezarlıktan para kazanan adamlar var. Ahlaksız her yerde ahlaksızdır kızım.
Ahlaksız, doğru.
Her yerde.
İslam'a göre dinimizce boşanma nasıl olmalı?
Evet. Dinimizce boşanma hanım temizken olmalı. Hani onların bir ay sıkıntısı var ya, ondan kurtulduğu zamanda olmalı.
Tamam.
Olmalı. Efendim, e, başka da bir şey yok onun.
Bu kadar mı?
E başka ne olacak?
Yani he, temiz zaman, tabii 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 temiz zamanında boşanma olmalı.
Sadece hanımın özel günü gözetilmeli.
Ama bu, bu kelimeyi hiç sevmiyorum ben.
Hangisini?
Ha, bu boşanma işini hiç sevmiyorum.
Neden?
Yani
Boşanma da Allah'ın en sevme, sevdiği helallerden değil mi hocam?
ya tamam, şimdi Peygamberimizin hadisi var sallallahu aleyhi ve sellemin. Allah'ın en çok buğz ettiği şey boşanmaktır buyuruyor. Yani yuva kurmak kolay değil be kızım.
Değil tabii.
Yuva kurmak kolay değil ama yuva kuruyorsun. Şimdi bir aylık
Daha doğrusu hocam yuva kurmak kolay da hemen pıt pıt evleniyorsun, bitiyor. Onu sürdürebilmek çok zor.
tabii sürdürebilmek. Şimdi yazmış bana hanımefendi, bir ay oldu evleneli.
Hı.
Beni babamın evine gönderdi diyor. Şimdi gel al diyorum, hayır gittiğin gibi gel diyor bana.
Hı hı.
Bak şimdi bir ay. Bir ay evlilik ya Allah aşkına. Bu neyin nesi, neyin be? Hiç mi görmüyorsunuz ya? Kör müsünüz bu kadar ya? Kör müsünüz?
Yani bir ay bir e, erkek karısını aramazsa, sormazsa, dini açıdan baktığımızda ne dersiniz onun için?
Ha, bir ay evli kalmışlar. Hı. Yok ona bir şey, hayır öyle bir şey yok. Yani dini açıdan bir şey yok. Arayıp sorması lazım ama kadın için bak kızım. Senin burada okumadık onu. Ben bir getireyim onu okuyalım. Efendim kızım bak seni ezdirmem ha, haberin olsun. Baban evi hazır bekliyor seni. Sakın ha kaynanana kayınpederine kendine ezdirme. Hemen çık gel. Böyle diyoruz şimdi. Eskiler ne diyordu? İbrahim Tatlıses onu çok söylerdi. Allah ona sağlıklı bir ömür versin.
Amin.
Çok söylerdi. İmamla giden geri gelmez. Jandarmayla giden geri gelir ama imamla giden geri gelmez derdi. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz bu işlere birazcık dikkat etmeli kızım.
Ama hocam bu kadar keskin de yaklaştığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kadın gidiyor orada şiddet görüyor, eziliyor, mahvoluyor, her türlü işkenceyi görüyor. Ne? İşte buradan de, du, duvağınla çıktın, kefeninle geri gelemezsin. Hani bunun bir dengesi olması lazım değil mi?
Onun için biz ne diyoruz kızım? Aile dersi konmalı.
Doğru.
Heh.
İlkokullara.
Aile dersi konmalı, orada öğretilmeli.
Evet.
Öğretilmeli.
Emine Hanım başkasının çocuğunu emziriyormuş. Sorumuz da böyle aynen.
Emzirebilir, emzirebilir.
Evet. Ama caiz değil diyorlar hocam diyor.
Ya başkasının çocuğunun emzirilmeye ihtiyacı var ise niye caiz değil? Bunu anlamam ben ya.
Ve söz konusu çocuksa bir de.
He?
Çok çocuksa yani söz konusu ona.
Tabii canım çocuk ya emzirmeye ihtiyacı var. Annesi yok çocukcağızın. Ölmüş veya kaçmış gitmiş. Çocuğun anne sütüne ihtiyacı var. O da komşusu, akrabası, efendim amcasının kızı, dayısının kızı. Yani o onu emzirse ne olur?
Ne olur?
Ne olur yani?
Şimdiki sorumuz hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Soruyu seyircimiz çok uzun sormuş ama tabii ekrana sığmadığı için arkadaşlarımız kısaltmışlar. Seyircimizin şöyle bir problemi var. Diyor ki e, ben kız çocuğu olduğum için bana mirasın düşmeyeceğini söylüyorlar. Hep erkek çocuklar arasında miras paylaştırılmış. İslam'a göre hocam ne olur söylesin. Hepimiz şu anda ekran başındayız, izliyoruz. İslam Kadın erkek diye mirası ayırıyor mu diye soruyor.
Nisa suresinin on ikinci ayeti. İyi ki getirmişim yanımda. Nisa suresinin on ikinci ayeti. Yapacakları vasiyetten ve borçtan sonra eşlerinizin çocukları yoksa bıraktıklarının yarısı sizindir. Yarısı. Çocukları varsa bıraktıklarının dörtte biri sizindir. Çocuğunuz yoksa sizin de yapacağınız vasiyetten ve borçtan sonra bıraktığınızın dörtte biri onlarındır. Çocuğunuz varsa bıraktığınızın sekizde biri onlarındır. Şimdi bu ileriye doğru gidiyor kızım. Şimdi miras nedir biliyor musun kızım? Miras hesap işidir, hesap. Hesap işidir. Miras için gidersiniz müftülüğe. Efendim müftülükte söylersiniz anhasını minhasını. Onlar yazarlar, çizerler. Kime ne düşüyorsa onun hesabını. Feraiz diye bir ilim dalı var kızım. Feraiz diye ilim dalı var. Keyfe ma yaşa burada aşa şöyle olur böyle olur filan demenin gereği yok. Bu hassas konulardır bunlar. Ben bu ve boşanma ile ilgili konularda mümkün olduğu nispette ses vermem pek fazla.
Ki çok hak yememek gerekir değil mi hocam burada da?
Tabii he. Onun için Allah Kur'an'da kızlarımızın da hakkının olduğunu, erkeklerin de hakkının olduğunu haber verir.
Eşit midir bu haklar yani?
Eşit değildir. Ya niye eşit midir diye hemen pat diye eşite gidiyorsunuz? Kendi babasından alır, gittiği kocasından alır kızım. Allah o düzeni öyle kurmuş. Eşit midir derseniz Allah'ın koyduğu nizamı reddetmiş olursunuz. Onu öyle düşünmeyin. Onu öyle düşünmeyin. Onun için de hesabı kitabı var bunun. O hesabı o kitaba göre bu işler yapılır. Evet.
Peki. on beş yaşındaki bir kardeşimiz sormuş. Bu genelde çocukluğumuzun büyüme çağında hepimize sorduğu sorudur değil mi? Mesela benim kızım bana sorardı. Anne Allah nerede?
Heh.
O da sormuş.
Allah ne eskilerin tabiriyle ne yerdedir, ne göktedir, ne sağdadır, ne soldadır, ne üsttedir, ne alttadır.
Nerede?
Ne anarsan Allah oradadır.
Oradadır.
Tabii nerede anarsan Allah Allah'a mekan tahsis etmeyiz kızım.
Şimdi çocuklara bunu anlatırken nasıl anlatalım?
He. Evladım Allah mefhumu, Allah mefhumu önemli bir mefhumdur. Allah Teala her an kullarının yanın. Allah yakar, Allah yakar, Allah yakar diyorsunuz ya. İşte Allah yakar deyince çocuk Allah'tan sanki gaddar, zalim bir varlık olarak mütalaa ediyor ve kaçıyor. Polis için de aynı değil mi? Bekçi için de aynı değil mi?
Tabii.
Jandarma için de aynı değil mi? Efendim onun için de saygıdeğer seyircilerimiz Allah yakar. Allah yakmaz kimseyi.
Allah merhamet eder, şefkat eder.
Tabağında yemek bırakma Allah yakar.
Heh, tabii.
Yalan söyleme Allah çarpar.
Allah yakar, çarpar tabii. Allah çarpmaz, Allah yakmaz. Onun için de bizim Said diye bir delikanlımız var da o öyledir. Ana katilini annenin kendi yetiştiriyor der.
Doğru.
Doğru değil mi? He.
Bir de şey derler ya hocam, Allah'ın tokadı.
Allah, ha, hak sillesinin yoktur sadası, bir de vurdu mu yoktur devası. Onun sesi çıkmaz. Ama bir de vurdu mu onun devası yoktur.
Hocam ilahi adaleti sorgulamıyoruz ama bak hiç kızmayın sakın bana bunu dediğimizde.
Yok kızmıyorum, ne kızacağım canım.
Tövbe haşa, sorgulamıyoruz.
Herkes söyler söyleyeceğini, evet.
Ama bazen etrafımızda görüyoruz yani öyle kötü insanlar var ki, öyle büyük kötülükler yapıyor ki.
Size öyle geliyor. Öyle geliyor size. Öyle geliyor size kızım.
Yani o sinsilikle, o kötülükle hala nasıl işleri tıkırında gidiyor anlamıyorum.
Allah bir kısım insanlara dünyadayken verir, ahiretten nasibini keser. Kur'an'daki ayet o istikamettedir kızım. Kur'an'daki ayet o istikamettedir, evet.
Peki çocuklarına beddua eden annelere gelelim. Bir anne evladına beddua ederse ne der? Allah ocağına incir ağacı diksin. <laughs> Allah boyunu devirsin. Allah tövbe tövbe. Şimdi biz de tekrar etmeyelim ama işte bazen şu annenin gönlü çok yanarsa o beddua ağızdan çıkıyor. Çıkmıyor değil. Anne dahi olsa bunu yapıyor. Annelerin, çünkü süt korur derler ya hocam, anneye çocuğa beddua tutmaz diye. Hanımefendi de sormuş.
Kim diyor onu?
Ha?
Kim diyor?
Ne bileyim öyle diyorlar.
Peygamberler, <laughs> peygamberlerin ümmetlerine duası, bak peygamberlerin ümmetlerine duası, annenin babanın evladına duası. Peygamberimiz onu öyle mukayese ediyor. Peygamberlerin ümmetleri hakkında yaptığı dua anında kabul olur.
Hı hı.
Anne babanın evlatları hakkında yaptığı dua da anında kabul olur. Ama anne baba haksızsa, haksızsa o dua kabul olmaz kızım.
Evet.